Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Böyle bir açılış yok. Merhabalar.
Mehmet kanatlarını açtı. İlk videoda sadece Mehmet çok suskun gözükmüş. <laughs> Çünkü siz...
Evet. Sesim az birazcık kısık çıkmış.
Aynen.
Aysun bağırıyordu.
<laughs> Hayır, bağırıyordum ama telefonla çekiyoruz sonuçta.
Aynen.
<laughs> Neyse.
Yakında kameramanımız gelecek.
Bir de ben şey yaptım. Kendi kanalım olarak yapmıştım işte Municipal diye. Ama sonra Mehmet dedi ki beraber kanal açalım. O yüzden şu an kanalın adı Esrarengiz İkizler olarak şey yaptık. Bu ilhamın nereden geldiğini artık sormazsınız diye düşünüyorum. Bir de <laughs> şimdi bunu bana yapma. <laughs> Bir de çok şey olmuş. Yorumlar falan yazmışsınız.
Sağ olsun.
Sevindim açıkçası. Birisi şey yazmış. Ben 4 yıllık... Ay unuttum. Ha, ben 4 yıllık üniversiteliyim. Böyle makarna tarifi görmedim falan <laughs> yazmışlar. Bayağı hoşumuza gitti bıraktığınız yorumlar. Öyle. Şimdi size en sevdiğimiz, yani herkes aslında şunu çok merak ediyor bizim hakkımızda. İşte siz ikizsiniz, hani hep birbirinizi biliyorsunuz. İşte bu nasıl oluyor, hep böyle bize sorular soruyorlar. Kimse şey yapıyor böyle, cimcikliyor, sonra gidiyor Mehmet'i cimcikliyor, diyor ki hissettiniz mi falan. Niyeyse insanların böyle deneyleri oluyor üzerimizde ikiz olunca. Bugün sizlere birbirimizi ne kadar tanıdığımızla ilgili bir etkinlik yapacağız aslında. En sevdiğim şeyleri bilmeye çalışacağız. Ya aslında ben birçoğu şeyini biliyorum. Çünkü Mehmet'e dünyada bir insanın bir arkadaşa sahip olabileceği en uzun süreye sahibiz yani.
Ben de biliyorum.
Bu yüzden. Bakalım yani. Şimdi ama bazı sorularda kafam karıştı. Şöyle 10 tane soru hazırladık. Ve kağıda yazacağız. Hızlı bir şekilde. Sonra bilemezsek bir diğerimiz onu suya batıracak. Yoksa ikimiz de batırabiliriz.
Evet. Beni boğabilir Aysun.
Ben Mehmet'ten şüpheleniyorum. <laughs> Eli çok ağır. Evet, şimdi bir tane kağıt alıyoruz.
Ben mi yazayım?
İlk sorumuza başlıyoruz.
Ben mavi aldım.
Mavi mi aldın? İlk sorumuz en sevdiğin yemek. <laughs> Mehmet, buna değişik bir şey yazmak istiyorum.
Ben doğruyu yazıyorum ya. Başka bir şey de yazabilirim de.
Neyse, ben doğru yazdım.
Ben bunu seviyorum ya. Takipçilerimiz pek şaşırmayacak ama. <laughs> Buna.
Bunu siz bile bilebilirsiniz.
Aynen.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Evet. Dur, tahminini mi söyleyeceğiz?
<laughs> Bence benim yazımı okuyamıyorlar. Ne sen yaz?
<laughs>
<gasps> Tahmini söylemedik.
Değil mi? <laughs> Elendik başta.
Ya biz çok kötü bir YouTuber olduk ya.
Neyse ikimiz de banalım.
<laughs> Hazır mısın? Bence de hadi. Ben sana bandırayım, sonra sen bana bandır.
Sabah sabah.
Hayır, saçımı dalgalı yapmıştım Mehmet.
Ya bana ne?
Bir de video için süslen saçımı dalgalı yaptım. Şimdi hepsi gidecek.
Benimkisi hep böyle, ben süslemedim pek.
Ay hadi.
Korkuyorum sabah sabah. Dur şunları çek azıcık.
Ben de çok korkuyorum. Şunlar ıslanmasın. Hazır mısın?
Şöyle yanda hazır mısın sana? Korkuyorum lan.
Oh, hayır Mert.
<laughs>
<laughs>
Az daha bandırsaydım.
Hayır, çok az bandırdım.
İşkence yapıyorlar burada bana.
Sil. Tamam Mehmet, ne yapıyorsun? Kendini mi boğacaksın?
Evet. <laughs> Yarıda bıraktığı işi tamamlayacağım Aysun.
<laughs> Manyak çocuk. <laughs> Nasıl oldu?
Sabah sabah çok kötüydü. Sabah sabah çok kötüydü ama olsun. Ne olsun olsun.
Şimdi sıra bende.
Annem diyoruz. <laughs>
Mehmet.
Şimdi intikam soğuk yenen bir yemektir arkadaşlar.
Hayır. Hayır, onu yapamam.
Ver kahküllerini hadi ver. Kıyamam ben sana. <laughs>
<laughs> Çok korkuyorum.
Ne kahkül varmış ya. Bandır lan. <laughs> Bandırdım onu.
Bu ne? Çok soğuk.
Buz kataydın lan sen bunun içine.
Ay çok kötü oldu. Şartım kaydı resmen. <laughs> Ay, bir daha unutmayalım.
Saçı falan bozulmuş mu?
Ay, ay uykum açıldı ya. Hadi tamam.
Sabah sabah.
Şimdi ikinci sorumuz. En sevdiğim...
Arkasına yazan mı?
Hayır.
O tarafını gösteririz.
Yeni kağıt al. Şimdi ikinci sorumuz. En sevdiğin çizgi film. Zaten siz benim yazımı okuyamıyorsunuz. Niye gösteriyorsan. Hadi.
Ama bak hemen gösterme.
Dur, dur bir dakika, ben bilmiyorum hangi çizgi filmi sevdiğimi. Sen? Hayır. Ben seninkini bilmeye çalışacağım, sen benimkini bilmeye çalışacaksın.
Eskilerden bir şey yazacağım ben. Tamam.
Tamam. Benim en sevdiğim çizgi film.
Tom ve Jerry mi? O zaman ne olabilir ki?
Ha.
Barbie mi? Barbie'nin bir şeysi mi?
Tamam.
Yoksa Winx mi? Winx diyorum ben. <laughs> Ne?
<laughs> Şimdi seninkisi Beyblade.
Tek boynuzlu at mı yoksa? Hayır bilemedim.
Ne?
Vallahi bilemedim. Bakugan. En sevdiğim.
Benimkisini tahmin et.
İşte Winx.
Gördün mü?
Yani vallahi görmedim.
Baktı mı?
Hayır bakmadım.
Baktı mı? Bilemez çünkü.
Hayır ya nereden bilemeyeceğim? Ben hepsini izledim zamanında.
<laughs> Winx. <laughs> Ya.
Bakugan.
Mehmet ya. <laughs>
Ben bildim. <laughs> Hadi gel buraya. <laughs> Yaşasın ya, çok mutluyum.
Ya.
Sen beni geçen yaptın ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Bandır bandır. Tamam hadi.
<laughs>
Dur altı ıslanmasın.
Ay.
Evet. Zaferle karşınızdayım.
Şimdi hadi.
<laughs>
<laughs>
Ne bileceğiz şimdi?
Ay. Şimdi en sevdiğin mevsim. Mert, benim kalemimi mi aldın?
Bunu bilirsin. Hayır ya, bu yeşil. Aman ne yeşil, mavi.
En sevdiğim mevsim. Bakma.
Bakmıyor. Hangi mevsimde yapraklar dökülüyor lan? <laughs> İlk miydi son muydu? <laughs> Ha?
<laughs>
Neyse.
Evet. Hadi.
Ben kış diyorum Aysun'unkuna.
Ben Mehmet'e sonbahar diyorum. Hayır.
Hayır, bilemedin.
Kış. Kış mı? Kış mı?
Ya seni
<laughs> Benimkisini de bilemedin.
<laughs> ya.
İlkbahar.
Şimdi birbirimizi bandıracağız.
<laughs> Ya ilk ben seni bandırıyorum.
Hep böyle oluyor. Bekle. Bekle az.
Hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Nefes alayım dur ya.
Tamam tamam. <laughs> Mehmet kendini orada unutuyor.
Evet. Havlum nerede benim?
Evet. Şimdi sıra bende mi?
<laughs> Evet sen de. <laughs> Şimdi saçımı düzelteyim ve seni boğayım orada.
Oğlum sen nasıl ikisini hiçbir şey bilemiyorsun.
<laughs>
Aa.
Bak bak. Saçını da tutuyorum daha ne istiyorsun hadi. <laughs> Azıcık fazla tuttu.
Aa, beni içeride mi unuttu?
<laughs> Evet devam. Evet, azıcık bastırdım.
Ah. Tamam. Şimdi.
Ay saçım bozuldu galiba.
Oo. Geliyor yeni sorumuz. En sevdiğin içecek.
İşte bu. Bunu bilemezsin Aysun herhalde. Çünkü biraz yazılı hikaye.
Hayır, biliyorum.
Biliyor musun? <laughs> Başka bir şey yazsam neyse onu yazacağım. Sen ne içiyorsun acaba?
<laughs> Sen bunu bilebilirsin.
Tamam yazdım ben.
Dur ben şekil çizeceğim.
Şekil mi çizeceğim? Ben çizemeyeceğim. Çünkü pek resimle aram iyi değil. Ama verdiğiniz resimleri tıpatıp aynısını yapabilirim. Cama yapıştırarak.
Evet. Hadi ben ne sevmişimdir?
Sen mi? Turşu suyu diyorum ben.
Ha, o içecek. <laughs> O değil.
O değil mi? O zaman bir tane daha söyleyeyim ne olur.
Sen ne demişsindir? Sen ne demişsindir? Zafer Gazoz.
Bilemedin. Yeşil zafer.
<laughs> Hayır. Ben bilmişim.
<laughs> Ben yeşili seviyorum ama.
<laughs> Hayır. Zafer Gazoz işte.
Ama diğerini sevmiyorum.
Benimkisini de bilemedim. Tam bir hakkın daha olsun.
Hayır ben... Aynen. Ne olabilir? Bir dakika.
Hadi.
Ice tea mi?
Hayır değil.
Full mi yoksa?
Gösteriyoruz, gösteriyoruz. Ananas suyu. <laughs>
Ya yok artık ya, inanmıyorum. Hiç almıyorsun Ice. Hile yapma burada.
Hayır. Halam sırf onun için bakkala gitmişti.
<laughs> Burada hile yapma. Olsun. Bana ne? Şimdi ben miyim? Bak fazla <laughs> havandır Bak fazla enseyi üşüyorum.
<laughs> Hayatım <laughs> boyunca Mehmet'i boğmak istemişimdir. Şimdi buna şahit olacaksınız.
155'li <laughs> dura koysun bir eliniz.
Mehmetciğim tamam hadi. Hadi artık bul. Nasıldı? <laughs>
Alıştım artık. <laughs> Ama intikam alacağız beyler.
Evet. Bir sonraki soruyu Mehmet söylesin.
Oradan bir sonra. Bakayım. En sevdiğin ünlü.
Hayır.
Ha tamam, o zaman hangisi söyleyeyim? Nerede?
O soruya daha çok var Mehmet.
En sevdiğin renk.
Hayır, ben içecekteyiz ya. İyi ki sen söyledin.
Tamam, içecekten sonra renk var.
Aa, doğru, ben unutmuşum.
Görmüyor musun ya?
En sevdiğin renk.
Görüyorsunuz böyle bana inanmıyorlar.
Benimkisini biliyorsun değil mi?
Evet. Sen benimkisini biliyor musun?
Biliyorum.
İnanmıyorum.
Evet. Benim bitti.
Benim de bitti.
Benim nedir?
Ben mor diyorum. Başka bir şey yazmışsa yalan arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten yalan.
Ben Mehmet'e siyah diyorum. Hadi gösterelim.
Ne seninkisi?
Siyah.
<laughs>
<laughs> Evet, doğru bilmişiz.
Ne?
Sen siyah. Aa, ben seni.
Ben seninkisini tahmin edeceğim oğlum. Sen söyle, kendikisini yazacaksın.
<laughs>
Sen benimkisini yazmışsın.
Neyse işte. Mor.
Neyse ikimiz de bildik.
Yazdım işte.
Yaşasın.
Boşu boşuna suda mı boğulacağım? <laughs>
Ama şimdi ikimiz de boğulacağız.
Hayır.
Ha yok mu?
<laughs> Sen iyi alıştın buna. <laughs>
<laughs> Ders. En sevdiğin ders.
Bunu bilebilirsin.
Beden mi lan? <laughs> Bilmiyorum. Aa buldum.
Seninkisin, ben kendimkini yazıyorum değil mi? Ay unuttum.
Hı hı. Ben ama artık onu sevmiyorum.
Neyse.
Ne yapayım, onu mu yazayım?
Ya ben de pek derslerde şey yapamadım şimdi hangisini seçeyim.
Beden yaz geç.
Bir tanesini gerçekten seviyorum. Ne kadar notlarım çok da harikulade olmasa da nedense de hoşuma gidiyor. Baktı.
Görmedim.
Hayır baktı.
Görmedim.
Baktı, hissettim baktı.
İnanmıyorum.
Gülüyorsun Mehmet.
İnanmıyorum.
Sen ne yazdın hadi.
Sen ne yazdın?
Sen beden demişsindir.
İlk sen söyle, hep ben söylüyorum. Bana ne?
Beden dersi görüyor musun sen?
Görüyoruz ya.
Sen beden demişsindir.
Ben şimdi seninkisini tahmin edeceğim. Tamam.
<laughs>
Sen de İngilizce demişsindir.
Hayır.
Ne dedin?
Hadi göster.
Aysun benimkisini bilemedi. Ben matematik dedim.
<laughs> Bu aklıma.
Çünkü matematiği seviyorum yani.
Ben de edebiyat dedim.
Ama son yılda bayağı şey yaptık.
İkimiz de bilemedik.
Doz.
Hadi.
Hadi diyor, hep bu hazırlanıyor. İlk ben yapmak istiyorum.
<laughs> Hayır.
Yeter artık. Gel buraya.
Hayır dedim, çok soğuk. Ay.
Dur toplayayım hadi. Saçım bozulmasın.
Hadi.
Bak duruyor bir de. Değmedi lan, değmedi. <laughs> Tamam.
Ay.
Bekle bekle sen. Al bakayım. Sıra bende.
C E. <laughs>
Ben kendim yaparım.
Hayır, ben yapacağım.
<laughs> Ya neden ya? Hemen yakın çıksaydım güzel olacak.
Öyle zevkli olmuyor. Bir oyun oynuyor, sen herkesin taşlarını herkes yerine oynatıyorsun. Bul.
Korkuyorum.
Niye korkuyorsun ya? Bul.
Ya daha iyi. Vallahi ben sildim.
Bul.
Aa.
Evet.
<laughs>
<laughs> Mehmet sudan çıkmış balığa döndü.
Tüm saçlarım ıslandı. Nefret ediyorum saçma sapan.
Evet hadi. Bir sonraki soru. En sevdiğin müzik türü. Bunu biliyorum.
Ya burası ıslanmış. Bekle beni.
Hay kendimkisini yazmadım ya. Evet. Ben ne demişimdir Mehmet?
Aysun caz demiştir.
Mehmet de rap demiştir.
Şimdi sen göster Aysun, sonra ben göstereceğim. Hep ben gösteriyorum ya, bana bakıp duruyor.
Hayır, ikimiz ortak gösteriyoruz işte.
Caz mı demişim?
Pop mu demişsin?
Pop dedim ben.
Neden sen pop mu dinliyorsun?
Evet.
Yemin ederim pop dinlemiyor ya. Ne dinliyorsun? Popçu bir tane sanatçı söyle.
Rap de dinlemiyorum ben.
Popçu bir tane sanatçı söyle.
Şey vardı ya, neydi o?
Hı.
<laughs> Bir dakika. Serdar Ortaç.
<laughs> O da her kanalda gördüğü için Serdar Ortaç diyor.
Tarkan. Tarkan.
<laughs>
Ondan sonra Hadise.
En sevdiğim pop şarkı.
Hadisenin dümdesi. <laughs> Aysun küçükken hep onu oynardı biliyor musunuz?
Ya hayır Mehmet ya sen pop sevmiyorsun.
<laughs> Ne seviyorum? Ben rap de seviyorum. Yazsam yazsam arabesk yazardım.
Sırf ben ıslanayım diye yapacaksın değil mi?
Hayır.
Neyse. Hadi ıslanalım. <laughs>
<laughs> Sana. Evet, çok inat yaptı.
Sevdim ben bunu.
Yaşasın. <laughs> Şimdi olduydu bu böyle.
Aynen, çok soğuk. <laughs> Ne yapıyorsun Mehmet?
<laughs>
<laughs> Benden <laughs> odamı almak mı istiyorsun?
Seni azıcık boğdum. Senden kurtulmaya çalışıyorum ama.
Benden kurtulup odamı almak istiyor.
Hayır, benim odam daha geniş.
Ay havlum ıslandı.
Sadece birkaç şey yapmak gerek.
Evet şimdi gelelim bir sonraki soruya. En sevdiğin ünlü. <laughs>
<laughs> Onu bilemezsin.
Bir pop ünlüsü yaz da göreyim ben seni.
<laughs> Sana ne ya, istediğimi yazarım.
<laughs> Niye?
Neden? Sen caz ünlüsü yazabileceksin sanki.
Yabancı bir şey yazacağım ben çünkü yabancı dinliyorum.
Ya yürü git tersin ya.
Ya, bana ne? Bana <laughs> Hayır, bilemezsin.
Rihanna mı yazayım, ne yazayım? Bilmiyorum ben pek yabancı.
Ben de adını bilmiyorum ama bir grup herhalde.
Sen de benim kızım bilemezsin.
Türk mü yazalım?
Türk yazalım.
Tamam, Türklerden benim sevdiğim.
Ben ne yazıyorum lan?
Aa, bir tane var. Böyle tırın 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 yapalım.
Neydi o adamın ismi ya? Aklımda ama unuttum. Bekle beni Aysun.
Hadi. Ben yazdım.
<laughs> Ama ismini unuttum.
Hadi, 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 hadi.
Aklımda surat falan biliyorum ama. Öf ya. Dur. Şey yazayım. Ha. İstediğimi yazarım değil mi?
Ne?
Bak bana.
Bakmıyorum be.
Tamam. Bak bak.
<laughs> Benim ben kim yazmışımdır?
Ne? Hadi tahmin et benim ismi.
<laughs> İbrahim Erkal mı yazdı?
Hayır.
<laughs> Onun şarkısını dinliyordum.
Hayır.
<laughs> Hayır, dinliyordum ben.
Hayır. Şimdi.
Müslüm Gürses mi yazdın?
Hayır.
Ne yazdın?
Söyleme ama bir tane aklımda.
<laughs> Ben ne yazmışımdır?
Onda İbrahim Erkal dedim.
Tamam ben...
Bitti. Şimdi sıra bende. Türk mü yazdın?
<laughs> Evet, Türk yazdım.
<laughs> Dilberay mi yazdın?
<laughs> Hayır.
Hadise yazmıştır bu.
Hayır.
Hadise de mi yazmadı?
Hayır. Neyse bilemedi, hadi gösterelim.
Hadi göstereyim.
<laughs> Hazır mısınız? Benimle gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Ay iğrenç sesimle size konser verdim. Ne Müslüm? Ben Müslüm Baba dedim.
Müslüm. Ama sen ikincisinde dedin. Ben bilmem. İkincisinde demedim arkadaşlar.
Ya hayır ya, bu hep böyle hile yapıyor ya.
Hile yapıyor. İkincisinde dedi. Tek hakkımız var burada.
<laughs>
Ben burada bütün ünlüleri saydırırım ona bakarsa. <laughs> Tabii aklımda yok ama normalde saydırırım.
Hayır.
Öyle olmaz. Sen ne yazdın? Ay Dilge mi?
Evet.
Bu kim lan?
Hani kiralık aşkla şarkı söylüyordu ya böyle.
Bilmiyorum.
Biliyorsun bu kadının şarkılarını.
Bilmiyorum ya. Şarkısını bilsem ne kadını bilmiyorum.
Biliyorsun ya. Sen hiçbir şey bilmiyorsun Mehmet.
Neyse ben bir tane kağıt alacağım.
Neyse. Ben Müslüm Baba demiştim.
Hayır.
Hiç kıvırtma. İlk önce sen ne dedin? Söyle kendin. İlk önce İbrahim Erkal dedi.
İbrahim Erkal dedim. Ama Müslüm Baba da mı dedim. Sen de bir sürü kez söyledin.
Hayır.
Ya sen de bir
Ben iki bir şey söyledim. Bu da iki bir şey söyledi.
Ama birincisi de tuttu sonuçta birisinde.
Hayır. İkincisini de tutturdun sen. Hem bir de Aysun en şeyi yazmış.
Ya bana ne ya tuttu?
En şeyi yazmışsın. Benim bilmediğimi bile bile yazdım. Burada beni suya atmak için.
<laughs> Hayır.
Hain kardeş.
Hadi o zaman seni boğalım.
Ya neden hep beni boyuyorsun ya?
<laughs> Bilmiyordun çünkü Mehmet.
Sen de bilmedin ilk.
<laughs> Hadi.
Ben kendimi boğarım, tamam mı? Seni istemiyorum.
Hayır ya.
Hayır.
Böyle olmuyor. Nasıl bir insan kendini boğabilir?
Hayır. Ben intihar edeceğim burada canlı yayında.
Hayır. Ya. O zaman ben de kendimi boğarım.
İyi hadi bu.
Hadi 1, 2, dur saçımı tutacağım.
<laughs> 2, 3.
1, 2, 3. Aa. Ben çok boğma kendini. Bana lazımsın. <laughs>
Kanalı kapattıracağım.
İki ikiz kardeş video çekerken birbirini boğdu. <laughs>
<laughs> Show Haber'de bizi izleyebilirsiniz sonra.
Akşam Show Haber'deyiz arkadaşlar. Evet. Şimdi sen çok kurulama kendini. <laughs> Ya saçların senin niye hep dik duruyor?
<laughs> Hep dik öyle olmuştur bu. Çok güzeller.
Evet, şimdi bir tane daha geliyor.
Ver.
En sevdiğin hobi.
Ha, bu boşmuş. Hobi. Yaşasın. Sen ne yazacaksın acaba?
Çok da bir uyumaktan başka çok da bir hobim yok ama değişik bir şeyler yazacağım.
Yaz. Ama ben bilmiyorum ki.
<sighs> En sevdiğim hobi. Spor gibi bir şey yaz işte ya. Benim ne?
İki tane yazalım bunda. Hem farklılık olur hem de şey olur, iyi olur. İki kere boğulma falan.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Neden? Saçım mı bozulur?
Ben bir tanesini zor düşünüyorum. İkincisini nasıl düşüneyim?
Düşün işte, ben buldum bile.
En sevdiğim hobi. İnik gibi. Evet, bitti. Sen bence yüzmek yazmışsındır.
Hayır.
Ben ne yazmışımdır?
Sen mi? Aysun bence bilemiyorum. <laughs> Dans mı yazdı?
Hayır değil.
Oyun oynamak yazmıştır büyük ihtimalle. Oyunla alakalıdır diye düşünüyorum.
Hayır, o da değil.
Ne o zaman ne?
Neyse, bilemedim zaten. Hadi gösterelim. 1, 2.
Sen benimkisi tahmin ettin mi? Ha ne dedi?
Ettim ya. Yüzmek dedim.
Ha evet, bilemedim.
1, 2, 3.
Oradan şöyle bakayım, aç şöyle içiyorum.
Ne yazmışsın?
Mangal yapmak. Türk'üz oğlum biz.
Mangal yapmak mı?
Ben burada çoluğu çocuğu toplayıp mangala gidiyorum.
Ben seyahat etmek yazdım.
Seyahat etmek mi? Ya git oradan ya. Hep seyahat edersin sen.
Mangal yapmak mı?
Evet.
Ne biçim hobi o ya?
Oğlum biz Türk'üz lan. Mangal böyle bizim damarlarımızda akan <laughs> et.
Neyse sen de. <laughs> Et mi? <laughs>
Evet.
Hadi. Bol.
<laughs> Hadi bu. Beni bekliyor ya.
<laughs> Keyifli oluyor.
Neyse şunları şuradan çekelim. Şunu da şöyle açık koyalım da. Şimdi <laughs> gencecik çocuğun boğulmasını izleyeceksiniz sayın arkadaşlar.
<laughs> Bunu kendisi yapıyor.
<laughs> Evet.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hadi.
Niye olmuyorsun?
Kendin de baş başasın. Bayağı iyi oldu. Tamam evet. Tamam, bu kadar yeter işkence. Bu kadar yeter. Mehmet bu kadar yeter.
Boğulma efekti de ver. <laughs> Yok.
<laughs> Oy. Suyum düşecekti. Evet şimdi ben de. Bu sefer ben de kendimi boğacağım.
Ya suyu sevmiyorum ya. Saçım çok ıslanıyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tokamı bağlasın. <laughs> Saçma.
Ben bile saçım uzun oldu halde bağlamıyorum.
Aysun sen bir zahmet uzun olsun ya.
Ya bu arada su gerçekten neden bu kadar soğuk? Şöyle yakınlaştığımda bile soğukluğunu hissedebiliyorum.
Hadi hadi ben bilmem. Ben şey yaptım. <laughs> Ben şey yaptım hadi.
Hayır. Hayır, inanıyorum.
Kendi kendine <laughs> boğ orada hadi. Ayrı gayrı yok.
Çok boğuldum.
Evet.
Şimdi...
Diğer sorumuza gelelim. <laughs> Ne var?
Evet.
Ne söyledik bize ilk önce?
Bu son sorumuz.
Evet, bu çok güzel bir soru.
Ah, son soru. Sonunda kurtuluyoruz.
En sevdiğimiz dizi.
Dizi.
Şimdi Aysun'un dizisinden su diyeceğim ben ya.
Evet.
Ha biliyorum ben bunun dizisini. Ondan başkasını yazarsan zaten yalan Aysun.
Hayır, hayır. Hayır, bir tane çok sevdiğim bir dizi var.
Aysun o İngilizce dizi falan filan olmaz.
Hayır, hayır.
Onlar olmaz.
Onları yazmayacağım, onları yazmayacağım.
Çünkü ben bilmiyorum. Onları yazmak yok.
Tamam, tamam hadi. Türk yazacağım, tamam.
İngilizce yok. Türk. Türk.
Hadi bir dur.
Türk yerli normal çıkan.
Dur bir. Buldum.
Evet.
Bakma ya. Baktı bu benim.
Görmüyorum ya.
İyi hadi. Ne? Ne olabilir benimkisi senesi? İki tahminde bulunabilir miyiz?
Seninkisi... Hayır.
Tamam.
Seninkisi son yaz.
Seninkisi akrep.
Hayır.
O zaman şey ekşi elma. Ekşi elma, ekşi elma.
Hayır hayır. Ekşi Elma kim ne ya? Ben onu izlemedim.
O vardı ya elma bir şeysi.
<laughs> Yasak elma mı?
Ha, yasak elma, evet.
Hayır değil.
Ben yasak elma.
Değil, değil, değil.
O değilse yalan söylüyor ya. Başka izlemiyor.
Bilemedi. Bilemedi. Vallahi bilemedi.
Ne?
Hadi. Ben bir de seninkisi Akıncı mı?
Hayır.
Ne?
Son yaz benim.
Ben doğru bilmişim seninkisini.
Sen ne yazdın?
Sadakatsiz.
Ya hile var burada ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunun son boğulanı da Mehmet oldu. Hadi Mehmetciğim, bu sefer ben yapacağım.
Evet. Son videomuz <laughs> olacak bu.
Dur, boğmadan önce bir poz ver de kanala koy. <laughs> Düzgün poz ver.
<laughs> Yeter o kadar hadi.
1, 2, 3. Tamam hadi.
<laughs> Bastıramıyor. <laughs> Güçsüz çıkıyor. <laughs> Bıraktım.
Bu.
<laughs> Dur hadi şunu ayarlayalım.
Hadi Mehmetciğim hadi. Arkadaşlar seni bekliyor bak videonun bitmesi için. <laughs>
Durun durun. <laughs> Boğuluyorum ama abone olun.
Mehmet. Dur. <laughs> Evet, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Beğenin de. Şimdi öleceğim. Evet.
Boşu boşuna abone olmuş olmuyor.
Aynen.
Evet. Sizin için yapıyor bunu. Tamam artık nefes al. Benim bir ikize ihtiyacım var.
Beni gerçekten boğdu.
Mehmet kanalımızı böyle boğularak terk etmekle uğraşa koysun. Elini yüzünü silerek uğraşa koysun. Ben de kapanışı yapayım.
Diğer videomuzda.
Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>